Sevgili gençler merhaba. T Y T A Y T geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde en temel geometrik kavramları ele alacağız. Tabi arkadaşlar, en temel geometrik kavramlar derken gerçekten temel kastediyoruz. İşte bir doğru nasıl gösterilir, doğru parçası nasıl gösterilir? Ee, sonra doğruda açıları tanımlayacağız. Açıyı tanımlayabilmemiz için ışına ihtiyacımız var. Bir ışın nasıl gösterilir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi doğru parçasını ifade etmek için biliyorsunuz doğru her iki ucundan da sonsuza giden, sonsuza kadar giden noktalar kümesi olarak tanımlanabilir. Doğru parçasını do-, doğruyu ifade etmek için iki noktaya ihtiyacımız var. Yani doğru üzerinden üzerinde bulunan herhangi iki noktayı işaretleyip işte A B doğrusu şeklinde ifade edebiliriz veya işte doğruyu isimlendirip D doğrusu şeklinde de ifade edebiliyoruz. Doğru bu şekilde. Işın ise bir noktasından sınırlı bir diğer ucundan e, sonsuza kadar giden noktalar kümesi yine. Doğrudan farkı bu. Yani ışın e, bir noktasından sınırlı oluyor ama doğru her iki noktasına sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi bunu ifade etmek için de sınırlı olan kız tarafına, sınırlı olan tarafına e, kapalı olarak gösteriyoruz. Çünkü burada arkadaşlar nokta dahil ve kapalı bu şekilde göstereceğiz. Çünkü buradan sınırlı olduğunu göstermek için, diğer ucundan sınırsız olduğunu göstermek için A B ışını şeklinde isimlen ifade ediyoruz. Yine e, doğru parçasını ise uç noktaları sınırlı olduğundan her, her iki noktadan da sınır, her iki ucundan sınırlı olan doğru parçasının e, noktalar kümesine doğru parçası diyoruz. Yani aslında doğru parçası e, nedir arkadaşlar? Doğrunun bir kısmıdır. Yani bir parça, bir kısmını alıyoruz ama her iki ucundan da sınırlı olması gerekiyor. Bunun sınırlılığını göstermek için de e, bu şekilde gösteriyoruz, ifade ediyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar daha da ayrıntılı bir şekilde incelemeye. Şimdi doğru parçasını tanımladık, ışını tanımladık ve doğruyu tanımladık. Bu kez eğer e, doğru parçasında herhangi bir e, uç noktası doğru parçasına dahil olmazsa, yani içi boş olursa, bir tanesi dolu, bir tanesi boş. Dolu olan taraf yine aynı gösteriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Boş olan tarafı, yani dahil olmayan kısmı dahil olmadığı anını göstermek için diğer tarafa dönük olarak yazıyoruz. Yani A, B doğru parçası, yarı açık doğru parçası şeklinde. Her iki ucundan da e, Dahil değilse, dahil olsaydı yani dahili göstermek için bu tarafa doğru kapatıyorduk ama e, bunu göstermek için de arkadaşlar bu şekilde ifade ediyoruz. A B açık doğru parçasını. Açıksa ters tarafa dönüyoruz. Kapalıysa bu şekilde. Şimdi doğruların birbirine göre durumlarına bakalım. Çünkü bunlar e, doğruda açıları tanımlarken oldukça işimize yarayacak. Şimdi arkadaşlar eğer iki tane doğrunun herhangi bir ortak noktası yoksa, yani doğrular e, kesişim noktası boş küme ise o zaman bu doğrulara paralel doğrular diyoruz. Eğer iki doğru paralel değilse mutlaka bir noktada kesişir. Ama paralelse kesişmez arkadaşlar. Şimdi doğruların ortak noktası varken, yani bir noktada kesişiyorken bu e, kesişme açısı doksan derece ise demek ki doğrular birbirine diktir denir. Doğruların dikliği özellikle analitik geometride işimize yarayacak. Yani biliyorsunuz e, orada da ayrıntılı anlatacağız. İşte eğimle alakası var dikliğin. Eğimler çarpımı eksi bir oluyordu. Oradan ifade edeceğiz arkadaşlar. Eğer iki doğrunun birbirine ortak noktası yoksa doğrular paraleldir. Doğrular paralelse ortak noktası yoktur. Yani kesişimleri boş kümedir. Ama e, bunlar iki doğru kesişirken illaki doksan derece ile kesişmek zorunda değiller. Yani şöyle de doğrular kesişebilir. Ama bu kesiştikleri zaman işte aralarındaki açı doksan derece oluyorsa o zaman diyeceğiz ki bu doğrular diktir. Evet arkadaşlar, şimdi e, doğrularla alakalı doğru ve düzlemle birbiriyle ilişkisini veren bir ifademiz var burada. N farklı doğru bir düzlemi N artı bir e, düzleme, en, en az N artı bir düzleme, en çok da N çarpı N artı bir bölü iki artı bir bölgeye ayırır. Ya bu artık hani çok formül sorulmuyor tabii ki. Her zaman akılda tutmak zor. Ama hani bu şekilde arkadaşlar en az N artı bir düzleme, en fazla en çok da N çarpı N artı bir bölü iki artı bir bölgeye ayırır. Bu ifadeleri iki doğru üzerinden göstermeye çalışalım. Yani en az derken ne kastediyor arkadaşlar? Onu ifade edelim. En çok derken neyi kastediyor? Şimdi n farklı doğru bir düzleme en az n artı bir demek şu demek. Eğer iki tane doğrumuz, iki tane doğrumuz paralelse, bakın iki tane doğrumuz paralelse arkadaşlar. Şöyle yapalım uç noktalarını. Evet, paralelse o zaman e, kaç tane düzlem ayrılacak? Bakın bu birinci düzlem, ikinci düzlem ve üçüncü düzlem. O yüzden iki tane iki farklı doğru iki artı bir eşittir üç düzleme en az ayırıyor.
Eğer bu doğrular paralel değil de dik, yani herhangi bir açı altında kesişiyorlarsa, fark etmez, illaki dik olması gerekmiyor arkadaşlar. Şöyle de kesişebilirler. Kesişiyorlarsa da ayırdıkları e, düzlem bir, iki, üç, dört şeklinde olacaktır. Burada yine formülümüzde yerine yazdığımızda iki çarpı üç bölü iki artı bir olacak. İkiler sadeleştiğinde gerçekten dört düzleme ayırıyor arkadaşlar. Yani ne bu doğruların hepsinin ikişer ikişer kesiştiğini düşünün. Artık hani burada e, en çok diyor ya, en çok dediğinde kesiştiklerini düşüneceğiz. En az dediğinde de o zaman paralel doğruları düşüneceğiz arkadaşlar. Peki burada neyi tanımlamış? Burada aslında açıyı tanımlamış. Peki açı nedir arkadaşlar? Açı, açı arkadaşlar iki tane ışının başlangıç noktası aynı olan iki tane ışının kesişmesiyle oluşmuş geometrik şekle açı diyoruz. Yani ne demek istiyoruz burada? Burada B A ışını ile B C ışını. Demek ki bu ışınların kesişim noktası B'miş. B noktası ve A noktası ve C noktası. İşte B A ışını ile B C ışını, burada ışını zaten bu şekilde gösteriyorduk. Işını bu şekilde ifade ediyorduk. B A ışını ile B C ışının birleşimine ne diyoruz arkadaşlar burada? A B C açısı veya C B A açısı diyeceğiz. Yani şurada oluşan şuradaki geometrik şekle açı diyoruz. Açı, açıyı bu şekilde tanımlamış olduk. Şimdi burada ise A B C üçgenini tanımlamış arkadaşlar. İşte burada e, A B doğru parçası, B C doğru parçası ve C A doğru parçası. Dikkat! Şimdi burada A B doğru parçası, B C doğru parçası ve C A doğru parçası birleştirdiğimizde burada da bir üçgenimiz oluşuyor arkadaşlar. Eğer burada A B doğru parçasının uzunluğu bölü A C doğru parçasının uzunluğu oranı M bölü N ise demek ki burada biliyorsunuz orantı sabitine K dersek demek ki A B doğru parçasının uzunluğu K, e, K'nın bir M katı, bu da K'nın bir N katı şeklinde olacaktır. Burada da bunu ifade etmiş arkadaşlar.
Evet, şimdi bu kavramları ele alacağımız ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuzda bir doğru parçası arkadaşlar ve uç noktaları dahil değil. Yani bunu nasıl ifade edebiliriz? İşte A, B şeklinde ifade edebiliriz. Yani A B doğru parçası mı uç noktaları dahil değil veya işte tıpkı açık aralık şeklinde de A B olarak da ifade edebiliriz. Yani bu açık doğru parçasıdır ve A B ile gösterilir. Doğrudur arkadaşlar. Yarı açık doğru parçasıdır. E, A'dan kapalı, B ucundan açık. Yani burada e, kapalı olduğunu göstermek için bu şekilde kullanıyorduk. Açık olduğunu göstermek için de bu şekilde kullanıyoruz. Veya işte yine bunun e, üsttekine benzer versiyon, açık aralık versiyonunda da bu şekilde de yapabiliriz. Yani yarı açık doğru parçasıdır. Ve bu şekilde gösterilir arkadaşlar. E, üçte verilen ışındır. Doğrudur ama ışının gösterimi bu değil. Yani ışın bu şekilde gösteriliyordu. Yani bir ucundan kapalı, diğer ucundan sonsuza kadar uzanan e, noktalar kümesi ışındı. Doğru. Bu yanlış arkadaşlar. E, bu bir doğrudur. A B ile gösterilir. Yani doğru. Bunu açıklamıştık zaten. Yani bir, iki, dört doğru. Doğru parçasıdır. E, evet doğru parçası ama her iki ucundan da sınırlı doğru parçası arkadaşlar. Ve o yüzden bu şekilde değil de tam tersi, yani A B şeklinde gösterilmesi gerekiyordu. İki ucu da dahil olduğu için. Bu dahil olmadı, olmasaydı gösterilecekti. Yani dört, beş de yanlış arkadaşlar burada. Evet. Yani temel sorumuz böyleydi. Şimdi bununla alakalı e, test sorularına geçelim. Bunlar yani bu tür sorular zaten e, direkt de sorulmuyordu artık. Yani ne yeni nesilde sorulur arkadaşlar ne de yani e, herhangi bir şeyde sorulmaz. Yani zannımca. Çünkü bunlar temelini oluşturuyor ama mecburen şimdi biz ışını bilmeden açı kavramını tanımlayamıyoruz. Ya da doğru yanlış olarak belki sorulabilirdi. E şimdi doğru parçasını bilmeden üçgeni tanımlayamıyoruz bakın. Yani doğruyu nasıl ifade edeceğimizi bilmiyoruz. Belki de hani o yüzden temel kavramları da bilmek lazım ki diğerlerinde uygulayabilelim. Şimdi test sorularına geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi ilk test sorumuza bakalım arkadaşlar. Verilen bir doğru parçası fakat yarı açık doğru parçası. Yani A noktasında kapalı, çünkü dahil A, B noktası açık. Yani bunun açık olduğunu göstermek için şu şekilde de yapabilirdik aslında veya işte açık olduğunu göstermek için böyle de yapabilirdik. Hangisi var şıklarda? Bu bir ışın olduğunu gösterir, olmaz. Yani B şıkkı. Böyle de gösterilebilir. İkincisinde de gösterilebilir. Bu bir A B doğrusu olur. Bu da e, ışının yani dahil olmadığı olur yani. Bu şekilde. Yani nasıl demek istiyorum? Işın e, başlangıç noktası dahil değil. Bu şekilde bir ışın olur bu. Bu zaten A B kümesi yani. Herhangi bir şey ifade etmiyor.
Evet, buradaki şeklimiz ise iki tane doğru parçasının birleşimiyle oluşmuş. Ee, burada işte A B doğru parçası ile B C doğru parçasının birleşimi olmuş arkadaşlar. Bu A B doğru parçası A dahil B dahil değil. O zaman dışa doğru olacak veya böyle olacak. Hangisi var? Dışa doğru olan var. Birleşim. Zaten birleşim olacak. Yani şunlar gitti. Kesişim değil, birleşim olacak. B'den dahil değil şimdi. Dahil değilse böyle olabilir. B, C, C'den dahil. Hangisi? C şıkkı arkadaşlar. Yani bunu şöyle de ifade edebiliriz. Tekrardan söyleyelim. A, B şöyle birleşim şöyle B, C şeklinde de ifade edebiliyoruz. Hangisi varsa şıklarda ona bakacağız. Yani başka bir e, esprisi yok işin. Birleştiğini nereden anladık? Yani sonuçta A B bir doğru parçası, B C bir doğru parçası B noktasında birleşmişler. Yani bunun e, tek açıklaması bu. Başka türlü kesişseydi e, o zaman şöyle bir şekil oluşabilirdi belki yani. Belki şu şuradan başlayıp kesişme olsaydı. Evet, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada bir D doğrusu verilmiş. Yani genel olarak D ile isimlendirilen bir doğru verilmiş arkadaşlar. Ee, doğru üzerindeki noktalar doğrunun elemanıdır. Yani burada A noktası D doğrusu üzerinde olduğundan A elemanı D. Bu epsilon gibi işaret eleman anlamına geliyor ve bu doğru. B noktası yine sonuçta bunu, bu doğruyu farklı şekillerde ifade etmek mümkün. A C doğrusu şeklinde de olur. B D doğrusu şeklinde de olur. C D doğrusu şeklinde de olur. Yani istediğimiz gibi ifade edebiliriz. Yani dolayısıyla burada B noktası doğru üzerinde olduğundan A C'nin elemanıdır. Yani A C doğrusunun elemanıdır. Çünkü bu doğru, aynı doğruyu farklı şekillerde isimlendirmek mümkün. Yani A C doğrusu zaten D doğrusuyla aynı şey. Burada da yine C D doğrusu olarak da isimlendirilebilir ama kafa karıştırıcı. Sanki B bunların arasında değil. Hayır arkadaşlar, bu doğru isimlendirmesi. Yani doğru üzerindeki herhangi iki noktayı alıp isimlendirilebileceğimizi söylemiştik. Bu nedenle B noktası doğru üzerinde olduğundan, yani ister, ister siz A B doğrusu deyin, ister A C deyin, ister A D deyin, ister B C, B D veya C D deyin, fark etmez, elemanı olacaktır. Yani bu da sağlanır. E şimdi B noktası C D doğru, e, bu bir ışın gösterimi arkadaşlar. Bu yanlış mesela. Bu bir ışın gösterimi. Yani burada ne demek istiyorum ben? Ee, B nokta, ama şimdi ışın olarak bir kısmını alsak mesela, bir dakika şimdi. C D ışını dahil değil C noktası, bunu elemanı bakıyoruz. C D ışını nereye gider? Buraya gider. Ha, B noktası C D ışını, hani yine e, doğru doğrunun bir kısmını alıp ışın olarak tanımlayabiliriz. Evet, sıkıntı yok ama B noktası C D ışını üzerinde olmadığından bu yanlış olur. Bu değil arkadaşlar. Ama E şıkkına bakarsak A B ışını A B ışını D noktasını kapsıyor mu? A noktası başlangıç noktası ama şöyle, yani dahil değil. Çünkü bu tarafa bakmış, dahil olduğunu gö- dahil olmadığını göstermek için. A noktası başlangıç noktası ve sonsuza kadar giden bir ışın. Tabii düz olmadı <laughs> ama burada. Yani D noktası bir ışın üzerinde kalır arkadaşlar. Yani burada şu çok güzel bir örnek aslında. Temel bir örnek. Yani verilen bir doğrudan bir kesitler alarak ışınlar da tanımlayabiliriz. Doğru parçaları da tanımlayabiliriz. Mesela ben desem ki C D doğru parçası desem, C D doğru parçası bu doğrunun bir elemanı olacaktır. Yani doğru, yani bu elemanıdır D desem olur. Çünkü D, D, D'nin bir parçası oluyor. Veya mesela desem ki B C doğru B D doğru parçası desem, bu kez C onun bir elemanı oluyor. Çünkü B, B D doğru parçasının üzerinde ama A elemanı değil yani B D doğru parçasının. Hani kesitler de alıp yapabilirim bu şekilde. Evet, bu güzel bir soru bence. E, te, dikkatli olacağız. Işının tanımını hatırlayacağız. Doğru parçasının tanımını hatırlayacağız. Üzerinde kalıyorsa, yani onu tanımladığımız, aldığımız kesitin üzerinde kalıyorsa o nokta onun elemanı oluyor. Kalmıyorsa elemanı olmuyor. Yapacak bir şey yok. Evet, son sorumuza bakalım arkadaşlar. Başlangıç noktası A noktası olan ve B noktasından geçen ışın aşağıdakilerden hangisiyle gösterilir? A B bir doğru parçasıdır. Bu da yarı açık doğru parçasıdır. Bu olabilir, bu olabilir. Bu doğru doğrudur arkadaşlar. Şimdi bakın. Başlangıç noktası ne diyor? Işın nedir? Şöyle bir şekildir. Doğru mu? Bir noktasından sınırlı, bir nokta sonsuza kadar giden bir şekil. Başlangıç noktasına A diyor. O halde bitiş noktası da, yani B noktasından da geçiyormuş. Bitiş noktası yok. B noktası bu şekilde ifade edeceğiz. Yani A, B. A dahil mi? Dahil olup olmadığını başlangıç noktası A dediğine göre demek ki dahil başlangıç noktası. Yani ekstra dahil olmadığını söylememiş. O yüzden bu şekilde ifade ediyoruz. Yani doğru cevabımız C şıkkı.
Evet arkadaşlar, geometrik kavramlara devam edeceğiz. Temelimiz, temel atmaya devam edeceğiz. Yani en temelden aldık biz. Sonra yavaştan işte e, ta yani rutin olmayan problemlere kadar gideceğiz geometri. Artık ne kadar sürede olur onu bilmiyoruz. E, biz tem, e, önemli olan başlamak. Başladık ve devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de artık YouTube metnine takılmadan bu videolar karşınıza gelirse beğenerek, abone olarak destek verirseniz seviniriz. E, onun haricinde bizler buradayız. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.